Selamlar millet. Bugün sizlere bir konu hakkında konuşacağız. Bunu ele alacağız. Instagram'da hesabınız neden kapatılır? Bunu sizlerle anlatacağım. Ee, öncelikle bir Instagram hesabınız kapandıysa ya yorumlar içerisinde ya Instagram'da üzerinde reelsler üzerinde dolaşırken yorumlar içerisinde bir e, hakaret içeren veya taciz içeren bir yorum yaptıysanız bu direkt çıplaklık, çıplaklık ve pornografi kategorisine girer ve hesabınız buradan da kapatılabilir. Onun dışında gönderilerinizde de herhangi bir cinsellik içeren veya e, küfür içeren, hakaret içeren bir e, paylaşım yaptıysanız ya da absürt bir e, kanlı paylaşım falan yaptıysanız bu da direkt intihara giriyor. Bunların tüm kuralların ihlali topluluk kuralları ihlaline giriyor. Dediğim gibi. Bu nedenlerden dolayı yani en azından bir e, hareketinizde bile Instagram hesabınız direkt askıya alınabilir. Çünkü son gelen yeni güncellemelerde Instagram hesaplarınız olmadık durumlarda da erişim bırakılabiliyor, kapatılabiliyor. Yani Instagram yeni güncellemelerle beraber de daha çok hassas ele alıyor bu konuları. Ama yakında e, bantlarda bir daralma olacak. E, daha rahat bir platform olacak Instagram. Her türlü topluluğa, her türlü paylaşıma izin verecek şekilde bir düzenlemeler gelecek. Dediğim gibi. O yüzden yaptığınız paylaşıma e, bir yorum yazarken bile dikkatli olun ki hesabınız askıya alınmasın, boşuna hesabınız üzerinde tehdit oluşturmasın ve kapanmasın. Dediğim gibi umarım detaylı olmuştur. Onun dışında ben her türlü sosyal medya platformlarına kapanan hesaplarınızı kısa süre içerisinde aktif hale getiriyorum. Aşağı iletişim adresimi bırakacağım. Bugünlük bu kadar olsun. Bilgilendirme amaçlı video çekmek istedim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bay bay. Ayrıca şunu da belirtmiş olayım. Instagram hesabınızı kapandığında direkt ilk adım olarak uygulama içerisinden itirazınızı gerçekleştirin. Değerlendirme sonunda ise eğer hesabınızı kalıcı olarak kapatıldığına karar verildiyse o zaman pek yapacağınız bir şey yok demektir. Ücret ile destek almanız şarttır. Onun için ben aşağı iletişim adresimi bırakacağım. Ee, bizimle iletişimi kurabilir, bize işlem yaptırabilir ve sorununuzu sorunsuz bir şekilde hallettirebilir, çözümlendirebilirsiniz. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.